Yeni bir videodan hepinize merhaba. Bir önceki videomuzda, yani serinin ilk bölümünde daha çok tanımlar ve açıklamalar üzerinde durmuştuk. Bu videomuzda ise input lag, drop, fps, donma, takılma gibi problemler yaşayanlar için çözüm yollarını uygulamalı olarak tarif edip anlatmaya çalışacağız. İlk bölümde vsync, freesync ve gsync gibi teknolojilerden detaylıca bahsetmiş ve bunların input lag'a yani giriş gecikmesine sebep olduğundan dolayı kapatılmaları gerektiğini söylemiştim. Tabi giriş gecikmesi sorununuz varsa, ama ne olursa olsun rekabetçi oyunlarda vsync ayarını mutlaka kapatmanız gerekir. V-Sync ayarını oyunun grafik ayarlarından kapatabilirsiniz. Hemen hemen bütün oyunlarda v-sync diye geçer. Bazen de dikey senkronizasyon olarak da belirtilebilir. Bir diğer kapatma yöntemi ise kullandığınız ekran kartının yazılımıdır. Nvidia ekran kartları için denetim masasını açınca 3D ayarlarını yönete girip aşağıdan düşey senkronizasyon ayarını bulup kapatabilirsiniz. AMD ekran kartlarında ise Adrenalin Edition üzerinden ekran kartı ayarları bölümünde Radeon gelişmiş senkronizasyonu yani V-Sync'i kapatabilirsiniz. Sırada G-Sync ve FreeSync var. Bir önceki videomuzda bunların ikisinin de aynı işe yaradığını söylemiştim. G-Sync tabii FreeSync'e göre daha gelişmiş bir teknoloji. Ancak günümüzde bu teknolojilerin ortak adı artık adaptif senkronizasyon olarak geçiyor. Yani bir monitörde adaptif senkronizasyon özelliği varsa hem G-Sync'i hem de FreeSync'i sorunsuz kullanabilirsiniz. Ekran kartınız ne olursa olsun. Bu konu hakkında web sitemizde daha ayrıntılı bir makalemiz var. Tüm bu terimlerin ne olduğunu ve ne işe yaradığını merak ediyorsanız tüm detayları web sitemizde bulabilirsiniz. Adaptif senkronizasyon V-Sync'in oluşturduğu sorunları gidermek için geliştirilmiş olan bir teknoloji. Ancak giriş gecikmesinin de bir numaralı sebebidir. Eğer bilgisayarınızda rekabetçi FPS oyunları oynuyorsanız kapatın. Hikayeli oyunları daha çok tercih ediyorsanız kullanmakta sorun yok.
G-Sync özelliği olan bir monitörde adaptif senkronizasyonu monitörün kendi ayarlarından kapatabilirsiniz. FreeSync özelliğine sahip olan bir monitörde ise adaptif senkronizasyonu ya da FreeSync'i bu şekilde monitörünüzün ayarlarından kapatabilirsiniz. Bu ayarları kapattığınızda eğer ekranda yırtılmalar olursa bu defa monitörünüz kaç hertz ise sistem ayarlarından sabit bir FPS seçmeniz lazım. Burada da şöyle bir ayrıntı var. FPS'i direkt monitörünüz 180 Hz diye bunu 180'e sabitlemeyin. Çünkü monitörünüz aslında bundan daha düşük bir değerde çalışır. Her monitörde görünmeyebilir. Bunu öğrenebilmek için masa üstünde boş bir alana sağ tıklayıp görüntü ayarlarını seçin. Aşağıdan gelişmiş görüntü ayarlarına girince 180 Hz olan monitörün aslında 179,96 Hz gibi bir değerde çalıştığını görürüz. Bu durumda monitörünüz 180 Hz ise maksimum kareyi 179,96 Hz'e veya daha düşük olanı 143,98 olanı seçmeniz hem giriş gecikmesini azaltır hem de yırtılma veya takılma gibi problemlerle karşılaşmanızı önler. Böylece daha akıcı ve sorunsuz bir oyun oynarsınız. Mesela OLED 2K olan bir ekranda direkt 240 Hz olarak görünüyor. Ekranda herhangi bir sorun yaşamıyorsanız bu haliyle kullanabilirsiniz. Ancak biraz önce bahsettiğim sorunları yaşıyorsanız bu yenileme hızından daha düşük bir ayar seçmeniz faydalı olur. Yani bu her monitörde değişebilir. Önemli olan hangisinde sorunsuz çalışıyor onu bulmak. Bir de burada dinamik yenileme hızı var. Eğer laptop kullanıyorsanız bunu açın. Şarj konusunda size yardımcı olur. Masaüstü bir bilgisayarda ve günlük kullanımda bura yine açık seçilebilir. Ancak bilgisayarda oyun oynuyorsanız bunun kapalı olması lazım. Bu ayar oyunlarda farklı yenileme hızı, masa üstünde çalışırken ya da webde falan gezinirken farklı bir yenileme hızı sunuyor. Bir diğer ayarımız da ekran kartlarının yazılımında var. Nvidia ekran kartları için denetim masasını açalım. Ekran bölümünde ilk başta çözünürlük değiştirme ayarına girelim. Çözünürlüğü doğal olarak seçelim ve yenileme hızını en yüksek neyse onu ayarlayalım.
Aşağıdaki ayarları uygula bölümünde ise Nvidia renk ayarlarını kullan deyip masaüstünü en yüksek olan 32 bit seçelim. Çıkış renk derinliğini 10, tabi ekran kartınız ve monitörünüz destekliyorsa. Çıkış renk formatını her zaman RGB olarak seçin. Çıkış dinamik ayarı tam olsun. Şayet çıkış renk formatı RGB olunca renkler bozuluyorsa bu defa 444 olanı seçin. Her monitörde RGB iyi sonuç vermeyebilir. V-Sync, G-Sync ve FreeSync tüm bu ayarlar senkronizasyon ayarları. Daha detaylı bilgi almak isterseniz web sitemizde bu konu başlıklarını aratarak bu teknolojiler hakkında ayrıntılı bilgilere ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi bunlar ekran kartı ile monitörün yenileme hızı arasındaki dengeyi sağlıyorlar. Bazı donanımlarda ve oyunlarda işe yararken kimisinde de sorunlara neden olabiliyorlar. Bu nedenle sorun yaşadığınız zaman bunları açıp kapatarak probleminizin giderilip giderilmediğini gözlemleyebilirsiniz.
Stained by my curse, such shame I cannot bear. Thy part in this shall not be forgiven.
Evet, gelelim şimdi bir diğer ayara. O da hdcp ayarı. hdcp çoğu kişinin işine yaramayan, hatta oyuncular için tamamen gereksiz olan bir ayardır. Bu da sisteminizde donma ve takılmalara sebep olabilir. hdcp ayarını belki de çoğu kişi bilmiyor bile. hdcp de nedir diye merak edenler web sitemizi ziyaret ederek daha detaylı bilgi edinebilirler. Video çok uzamasın diye burada ayrıntılara çok girmiyorum. Kısaca hdcp yüksek band genişliğine sahip dijital içerik korumasıdır. Bahsetmiş olduğum bu hdcp ayarını AMD ekran kartlarında kapatmak çok kolay. Adrenalin Edition programında ekran ayarları bölümünde tek tıkla bunu açıp kapatabilmek mümkün. Ancak bir Nvidia ekran kartına sahipseniz işte bu sizi biraz uğraştıracak. Çünkü bu ayarın AMD'de olduğu gibi basit bir açma kapama metodu yok. En azından benim bilgim yok. Varsa bile yorumlarda paylaşın, birlikte değerlendirelim. Evet, Nvidia ekran kartlarında bu ayarı kapatmadan önce, daha doğrusu işlemlerimize başlamadan önce bir geri yükleme noktası oluşturalım. Ne olur ne olmaz. Sistemde ciddi bir değişiklik yapacağız. Yedek almakta fayda var. Şimdi arama bölümüne Regedit yazıp kayıt defterini açalım. Ve buradan sırasıyla Local Machine, System, buradan Control Set, Control ve Class klasörüne tıklayalım. Burada karşımıza birbirinden farklı harf ve rakamlardan oluşan klasörler çıkacak. Bunlardan biri bizim ekran kartımızın sürücülerinin bulunduğu yer. Ama hangisi? Bunu bulabilmek için de şu yolu izleyelim. Arama bölümüne aygıt yöneticisi yazıp açalım. Buradan görüntü bağdaştırıcılarını seçip ekran kartına fare ile ters tıklayıp özellikler diyelim. Buradan ayrıntıları seçelim. Ve bu ekranda özellik yazan bölümü açıyoruz. Buradan sınıf GUID'sini bulacağız. Çıkan bu değer biraz önce Regedit'te aradığımız ekran kartının sürücüsünün bulunduğu yeri gösteriyor. Buna da ters tıklayıp kopyalı diyelim. Bunları artık kapatabiliriz. Tekrar Regedit ayarlarına dönerek Class klasörünü seçelim.
Üst taraftaki linkin devamına bir slash koyup biraz önce kopyaladığımız kodu yapıştıralım ve Enter diyelim. Ve otomatik olarak klasör seçildi. Şimdi burada 4.0 yazan klasörü bulup tıklayalım. Ekran kartının marka ve modelini göreceğiz. Mesela Driver Desk ya da Hardware Information Adapter Spring veya Hardware Information Chip Yap gibi dizelerde ekran kartının marka ve modelini görüyor olmamız lazım. Şimdi bu sayfada herhangi bir boşluğa ters tıklayıp yeni diyoruz. Ve DWORD 32 bit değerini seçiyoruz. Şimdi bu değere bir isim vermemiz lazım. Bunu da videonun açıklamalar bölümüne bırakıyorum. Oradan kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Oluşturduğumuz bu yeni değere ters tıklayıp yeniden adlandıralım ve biraz önce bahsetmiş olduğum kodu buraya yapıştıralım. Şimdi çift tıklayıp açalım. Değer verisi 0 olarak gözüküyor. Burayı silip 1 yazıp tamam deyip kaydediyoruz. Ve kayıt defterinde yapmış olduğumuz bu değişikliğin aktif olabilmesi için bilgisayarı yeniden başlatmamız gerekiyor. Bilgisayarı yeniden başlattıktan sonra yine regedit yazıp kayıt defteri düzenleyicisine girelim. Burada ufak bir ayarımız daha var. Biraz önce kaldığımız yerden bir tık geri gelip kontrol seçeneğinin hemen altında Graphics Drive diye bir klasör olacak. Bunu seçip alt tarafta çıkan Scale Factors klasörüne ters tıklayalım. Buradan yeni deyip anahtarı seçelim. Şimdi bu klasöre Scheduler adını verelim ve seçip içine girelim. Buraya da sağ tık yine DWORD 32 bit değerini verelim. Ve oluşturduğumuz bu değerin adına Enable Preemption yazalım. Başka bir ayara gerek yok. Artık hepsini kapatabilirsiniz. Tüm bu ayarların etkin olabilmesi için bilgisayarı yeniden başlatıp kontrol edebilirsiniz. Her şeyi tarif ettiğim gibi yaptıysanız Nvidia denetim masası ayarlarına girince HDCP'nin artık kapalı olduğunu göreceksiniz. Şayet yine verim alamazsanız size bir yöntem daha göstereceğim. Yine aynı şekilde Regedit ayarlarına giriş yapalım. Local Machine, buradan Software ve Microsoft'u buluyoruz. Microsoft'un içinden Windows klasörüne gireceğiz. Bu geçişlerde harf kullanabilirsiniz. Mesela W'ye basınca direkt W ile alakalı klasörler gelecektir. Şimdi Windows klasörünün içerisine girdiğimizde DWM klasörünü bulup tıklayalım. Burada da yine boş bir yere ters tıklayıp yeni ve DWORD 32'yi seçiyoruz.
Ve bunun ismine de Overlay Test Mode olarak yazıyoruz. Tüm bu verdiğim isimlendirmeleri videonun açıklamalar bölümünde bırakacağım. Şimdi oluşturmuş olduğumuz bu Overlay Test Mode dosyasına çift tıklayıp açalım. Ve değer kısmına 5 yazalım. Evet, bu işlemi de böylece noktaladık. Yine Regedit ayarlarının sistemde aktif olabilmesi için bilgisayarı yeniden başlatmamız gerekiyor. Bu ayarlarda herhangi bir oyunda girip test edebilirsiniz. Eğer anakartınızın BIOS ayarlarını doğru şekilde yapılandırdıysanız, işletim sistemini de daha önce tarif etmiş olduğum Windows Performans ayarları video serimizdeki gibi yaptıysanız, artık oyunlarda giriş gecikmesi, donma, takılma gibi sorunlarınız büyük oranda giderilecektir. Evet, bugünlük de bu kadar. Haftaya 3. bölümde yeni ayarlarla ve devam videosuyla tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.